Herkese hayırlı Ramazanlar. Osmanlı ülkesinde Ramazan ayına çok önem verilirdi. Mübarek üç aylara girildiğinde evlerde tedarik ve hazırlık başlardı. İmkanları nispetinde herkes peynirler, zeytinler, reçeller, sucuklar, şerbetlik şekerler, şuruplar ve hoşaflıkların yanı sıra güllaç ve çorbalık bakliyatları yavaş yavaş evlerinin kilerlerine eklerdi. Ayrıca mutfakta kullanılan sahan, tencere, sini gibi bakır kapların hepsi kalaylanır, varsa sofraların eksikleri giderilirdi. Aktarlarda çorbalara eklemek için çeşitli baharatlar, Kur'an-ı Kerim okunurken yakmak üzere öd ağacı, amber kabuğu gibi buhurlar, tablolar üzerinde ağzı pamukla kapatılmış olan küçük şişeler içinde mumbar denen yemekle beraber yenen hardallar, iftarda oruç bozmak için hurma ile çeşit çeşit renk renk şekerler bulunurdu. Biz de bugünkü tarifler için patlıcanları ve biberleri yazdan kuruttuk. Şimdi mutfağa geçiyor. Sizin için iftara hazırlığa başlıyorum. Bugün size kurumuş patlıcan ve biberlerle mıcırık aşı yapacağız. Mıcırık aşı Gaziantep yöresinden bir yemek. Yazdan kuruttuğumuz patlıcanlar ve biberler var. Ama bu patlıcanların özellikle dolma yaparken ucunu kesiyoruz ve içine oyuyoruz. Burada da gördüğümüz gibi aslında patlıcan kabuğu, yani bizde patlıcan börkü derler buna. Patlıcan börkü kurusu. Yani Anadolu baktığınızda neresinden bakarsanız bakın dünyanın en sürdürülebilir, en sıfır atık mutfağı. Ben Kilis'in Merdanlı köyünde doğdum. Çoğumuz da bir köyde doğdu ya da çoğumuzun babası, annesi, babaannesi belki de hala köyde yaşıyor. Şu hep dikkatinizi çekmiştir bence. Bizde mesela köyde yemek yapıldıktan sonra kapıya çöp çıkartılmaz ya da köy meydanında bir çöplük yoktur. Neden? Çünkü Anadolu'da ne malzeme varsa sonuna kadar kullanılır. Hayvan mı kestik, kavurmasını mı yaptık? Postu ayrı, kellesi ayrı, boynuzları ayrı. Kavurma yaptıktan sonra kalan kemikleri de odun gibi yakıp ondan da faydalanırız. Yani bizde aslında çöp çıkartmak, çöp atmak, çöpe malzeme sıyırmak gibi hiçbir tabiri yoktur. O yüzden de bu yemekte de kuru patlıcanları dolma olarak yapıyoruz ama kafasını kestiğimiz zaman o gördüğümüz patlıcan börklerini mutlaka buharda değerlendiriyoruz. Bu yemeğin bence bir önemli diğer özelliği de ben bir yandan yemeği de yapmaya başlayayım. Tenceremin altını açıyorum. Burada yapmam gereken şey, ben patlıcanın bir acı suyunu attım. Şimdi patlıcan ve biberleri aşağı yukarı 5-6 dakika kaynamaya bırakacağım. Bu arada onların yumuşamasını sağlayacağım. Lakin o suyu da süzmeyeceğim. Çünkü o suya da ihtiyacım var lezzetinde. Ben şimdi tencereme suyumu koyuyorum.
Aşağı yukarı 2-3 su bardağı kadar su ilave ettim. Ve patlıcanlarımı, dediğim gibi patlıcanlarımı önceden hafif bir sıcak suda bekletmiştim ki biraz daha açılsınlar diye. Bir de eğer şey varsa, yani üzerinde toz toprak varsa o gitsin diye. Şimdi acı atmak da sizin damak tadınıza kalmış ama ben bu acılığı çok yakıştırıyorum. Birkaç parça da acı Arnavut biber ekledim. Evet, şimdi onun kaynamasını beklerken bir yandan da soğan sarımsak kavuracağız. Mıcırık aşı aslında bir aş geleneği. Bizde tek tencerede yapılan, hatta böyle çok da akşam yemeği mi, öğle yemeği mi, sabah kahvaltısı mı belli olmayan, biraz lapa, kolay pişirilebilen, belki de tek kapta pişirilebilen yemekler geleneğindekilere aş diyoruz biz. Şimdi ben bu patlıcan ve biberi pişerken bu tenceremin de altını açıyorum. Evet. Buna biraz zeytinyağı gezdireceğim. Bu arada şimdi bu yemek zeytinyağlı yapınca da aklıma geldi. Anadolu aynı zamanda bence dünyanın en zengin vegan mutfağına sahip. Hiçbir zorlama olmadan, illa da bu yemeği buna çevireyim demeden çok doğal, Türk mutfağı içinde bunu söyleyebiliriz. Çok doğal içerikleri var. Mesela Türkiye'de zeytinyağlılar diye bir tabirimiz var bizim ve dünyada soğuk yenen yemekler ve zeytinyağlılar gibi bir başlık yok. Bu da bizim çeşitliliğimizin bir başka boyutu. Zeytine gelecek olursak zeytinyağı, zeytin Anadolu'nun endemiği, zeytinyağı da bunun en önemli çıktısı. Ben bu arada zeytinyağı güzelce ısındı. Soğanımı hızlıca attım. Biraz da sarımsak ilave ediyorum. Evet. Zeytinyağlılar ve soğuk yemekler tek bizde bir başlık altında bulunuyor. Dünyada pek örneğine rastlamıyoruz. Genelde birinci tabak, ikinci tabak ya da başlangıçlar, starterlar diye geçiyor. Ara yemekler diye geçiyor ama onların çoğu da pişmiş. Ama bizim kültürümüzde zeytinyağlılar bence başlı başına çok önemli bir yere ait. Ve dediğim gibi biz illa vegan yemek yapacağız diye de çok uğraşmıyoruz. Çünkü genel olarak o kadar dengeli bir mutfağımız var ki bunun içinde veganlar içinde var, bol zeytinyağlılar da var, et yemekleri de var. Bakliyat yemekleri konusunda bence gene dünyanın en önemli ülkelerinden bir tanesiyiz. Nohut yemekleri, kuru fasulye yemekleri, bulgur yemekleri. O yüzden çok dengeli ve şu an dünyanın ihtiyacı olan o Akdeniz diyetinin tam da kalbinde bulunuyoruz. Ben bu arada zeytinyağımda soğanı ve sarımsağı kokusu çıkana kadar kavurdum. Şimdi bu aşamada biraz tuz ilave edeceğim. Evet, tuzumu da ekledim.
Biraz daha yağ ekleyeceğim salçalarımı ekleyeceğim için. Şimdi salçalarımı ekleyeceğim. Daha önce de bahsetmiştim size. Güneşte kurumuş salça kullanıyorum. Bu yemeğin bence en önemli özelliği içine en fazla gün tadı hapsettiğimiz bir Anadolu yemeği. Yani gün tadı ne demek? Antep'te böyle denir yani bu yemekte çok fazla gün tadı olsun. O zaman ne yapmak gerekiyor? Güneşte kurumuş bir salça kullanmak gerekiyor. Sebzeler güneşte kurudu. Antep güneşinde kurudu. Çok kuru bir güneşte kurudu yaz aylarında. Ama bu arada da bu pilavı yaparken ya da bu lapayı yaparken buradaki haşladığımız suyu da yemeğin içinde kullanacağız. Neden? Çünkü o patlıcan ve biberlerin içinde de gün tadı var. Onu da buraya hapsedeceğiz. O yüzden benim böyle bütün bu tariflere baktığımda işte salçalı, kuru patlıcan, kuru biberler ya da kuru bamya ile yaptığımız yemeklere bana sorarsanız bir yemekte en çok güneş tadı ya da Anadolu'nun güneşinin tadı hangisinde var derseniz size mıcırık aşı da var derim. O yüzden bu yemeği bence tadınca da farkını anlayacaksınız. Ve bence böyle her hafta bir kere iftar sofrasında ya da acılı yapmazsak sahur sofrasında yanına bir ayranla çok güzel bir seçenek olabilir. Evet, salçam da güzelce kavruldu. Bu arada pirincimi de yıkamış bekletmiştim. Evet, soğan, sarımsak, güneşte kurumuş salçalar. Stüdyoda harikulade bir koku var. Şimdi pirinci ekliyorum. Ve bir parça da onu kavuracağım. Evet, son pirinç tanesi önemli. Pirincimizin de hepsini içine attık. Ve güzelce kavuruyoruz. Şimdi bunun altını biraz kısıyorum. Ve içine ağır ağır hem sudan hem de sebzelerden ekleyeceğim. Bunun da altını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi patlıcanlar açıldı. Biberler de açıldı. Aslında hepsini şimdi bunun içine ağır ağır dikkatlice suyla beraber sebzelerimin tamamını buraya boşalttım. Evet, size de bence renk çok güzel görünüyordur. Kıpkırmızı bir biber, aynı zamanda patlıcan, salçalarımız, sarımsak, soğan. Peki ne eksik? Buna böyle bir parça daha güneş eklemek istersek, biraz daha lezzet eklemek istersek Bizde nar pekmezi denir. Yani nar ekşisiyle nar pekmezi arasında büyük bir fark var. Nar pekmezi sadece nardan oluşan ve gene güneşte pişirerek yaptığımız, içine herhangi bir katkı maddesi koymadığımız, özellikle de pekmez, yani bizim bildiğimiz üzüm pekmezi gibi yapıldığı için bunun ismine nar pekmezi denir ve nar pekmezi diğer pekmezler gibi bir tık berrak değildir. O yüzden nar ekşisi değil bir nar pekmezi kullanıyoruz. Şimdi onun üzerine biraz nar ekşisi gezdiriyorum. Pardon, nar pekmezi gezdiriyorum. Evet, bunu ağır ağır pişmeye bırakacağım. Gene burada hiçbir telaşa gerek yok. Su eksikse bir parça su ilave edebiliriz. Çok pilav gibi bir pilav istemiyoruz. Hatta bilakis biraz sulu, biraz lapa bir pilav istiyoruz ki tadını daha çok anlayalım. O yüzden hiç strese gerek yok. Bir parça gene su ekleyerek kıvamını arttırabilirsiniz. Çok böyle pirinçleri tane tane olmuş geleneğinden bir yemek yapmıyoruz. Evet, bunu şimdi pişmeye bırakacağım. Bir taraftan da mutfağı biraz toparlayacağım. Size güzel bir cacık tarifi vereceğim. Ama diyebilirsiniz ki ya koca şef de cacık tarifi mi verirmiş? Cacık dediğinde ne var demeyelim. Cacık da o kadar fazla kayıtlı ki Divan Lügat Türk'ten beri Türklerin mutfağında yapılan bir yoğurtla yapılan bir salata çeşidi. Ama biz biraz içine yoğurt koyacağız. Gene sarımsağımız var. Mesela limon rendesinin cacığın nasıl tadını değiştirdiğine bence bu iftarda hayret edeceksiniz. Biraz limon rendesi yapacağız ve bence bu cacığı ismini şöyle diyeceğiz. Leblebili cacık. Çünkü buna biraz da leblebi koyacağız. Ben mutfağı toparlayıp hemen cacığı yapmaya başlıyorum. Şimdi geldik cacığa. Cacık için salatalıkları kabuklu kullanacağım. Çünkü onun tadına ihtiyacım var. Siz de isterseniz ince ince doğrayabilir ya da rendeden geçirebilirsiniz. Ben şöyle hem ortadan ikiye böldüm hem de 4-5 parçaya ayırdım. Aslında basit bir tarif ama biz biraz farklı yorumlayacağız. Hatta bunu da bunları biraz dişe gelecek şekilde çok da kaybetmeden. O yüzden aslında ben rende yerine doğramayı daha çok tercih ediyorum. Rende de biraz fazla ince oluyor ve biraz fazla yumuşuyor. O yüzden en doğrusu salatalık. Evet. En doğrusu küp küp doğramak. Ben kuru bir cacık yapacağım.
İki tane ufak Çengelköy salatalığı daha doğruyorum. Biz tabii cacık için de şunu söyleyebilirim. Biz çok salatalık salatalık cacık yapıyoruz ama atıyorum Adana'ya giderseniz hem tahinli hem marullu harikulade bir taratur cacığı var. Onun haricinde meyvelerle cacık, yani ekşi elma, çağla zamanı çağla ya da mevsimin ilk ürünleriyle ya da ilk meyveleriyle biraz daha ekşiyken cacık yapmak bence çok yakışıyor yoğurdun içine. Evet, böyle çok da inceltmeden hafif dişe gelir şekilde bütün salatalıkları doğradım. Evet. Şimdi bir parça tuz, bir parça sarımsak. Bu da tamamen evin damak tadına kalmış. Hiç de koymayabilirsiniz ama ben kafi miktarda sarımsağı bayağı lezzetli buluyorum cacığın içinde. Süzme yoğurt. Evde varsa tuzlu yoğurt. Ben tuzlu yoğurtlu cacığı çok seviyorum. O zaman çok da tuz atmıyorum içine. Şimdi birbirine güzelce yedireceğim. Evet, bu aşamada da bir parça zeytinyağı gezdireceğim. Daha parlak olsun diye. Bir parça daha sürülebilir bir kıvam istiyorum. O yüzden şöyle bir iki yemek kaşığı su ekleyeceğim. Evet. Cacığımız hazır. Şimdi geldik birkaç ilaveye. Önce bunu servis tabağına. Bu tabaklar için de şunu söyleyebilirim. Daha önce de bahsetmiştim. Anadolu'nun ilk formları ve ilk desenleri. Hatta şunu göstermek isterim size. Bizim ilk süzgeçlerimiz de kil üzerine delikli halde yapılıyor ve metal değil, bildiğimiz kilden kullanıyoruz. Keza bunlar da öyle. Mesela bu Kayseri Kültepe'de bulunan bir sürahinin replikası. Ama ağzının elle yapılması, üzerindeki desenler hem primitif hem de çok nasıl diyeyim estetik bence. Ayrıca şunu söyleyebilirim. Biz neredeyse mesela bunun bu ayaklı olan değil. Onu da size bir zaman göstereceğim. Burada böyle çiçekli bir tabağımız var. Kültepe için şunu söyleyebilirim. Biz Kültepe kazılarında yaklaşık günümüzden 5000 önceden bahsediyorum. Bu kapların yapıldığı fırınlar buluyoruz ve onların içinde de oldukça fazla bu malzeme çıktı kazılarda. Yani ne demek oluyor? Orada bir seri üretim var ve oldukça fazla üretiliyor. Ve Kültepe'nin eğer bir gün internet sayfasına girip bakarsanız bulunan kapkacakların çeşitliliği bence şu an dünyada yok. Ve ben Kültepe'nin kapkacaklarını yeniden yaptırmak istedim. Mümkün değil, yapabilen bir zanaatkar da yok. İnanılmaz incelik işçilikte toprak kaplar yapmışlar. Bu da onlardan bir tanesi. Şimdi bu çok güzel, benim de çok sevdiğim keçili tabağı Bu güzel cacığı yayıyorum. Servis tabağıma ekledim. Bence limon rendesi cacığın tadını çok değiştiren ve çok yakışan bir şey. Ben biraz böyle sarı yeşil limonlardan aldım. Şöyle hafifçe, en incesi neyse tamamını değil ama çok şey verecek, koku verecek kadar. Şu an bile bu yeşil limonun tadı çok güzel geldi. Şöyle hafifçe üzerine toz biber atar gibi, karabiber atar gibi. Evet. Mutlaka yeşil limon. Sonra üzerine nane ekleyeceğim. Ben ince elenmiş naneyi çok seviyorum ve çoğu zaman özellikle salatalarda, yemeklerde onu kullanıyorum. Bir ince tel süzgecin içine normal kuru nanemi ekliyorum. Daha sonra, şimdi burası böyle, evet. Üstünü görebiliyorsanız incecik bir nane kapladım. Şahane oldu. Kalan naneyi ziyan etmeyeceğim. Çünkü birazdan mıcırık aşında da bu naneyi kullanacağım. Peki burada bitiyor mu? Gene bitmiyor. Leblebilerimiz var. İsterseniz beyaz da kullanabilirsiniz. Bu arada leblebi deyince Çorum tabii ki. Ama şunu söyleyebilirim. Ben Fahri Çorumluyum. Bundan 3 sene önce Çorumlular Belediye Meclisi kararıyla bana Çorumlu unvanı verdiler. Bence Çorumlu'nun yaptığını kimse yapamaz. Ben Çorumluların mutfağını, Çorumluların kendisini bayağı seviyorum. Onlar da bana bu sevgim karşılığında daha büyük bir şeref vererek bir Çorumluluk unvanı verdiler. O yüzden de çok memnunum. Leblebi deyince aklıma o geldi. Şimdi bu leblebileri de gelişi güzel. Hatta isterseniz tabağın bir kenarına şöyle yerleştiriyorum. Tamamına da boca edebilirsiniz. Burada gene bitmedi. Hala cacık dedik ama o kadar basit bir tarif değil. Burada semizotu var, nane var, dereotu var. Ama evde roka varsa tamam, tere varsa tamam. Yeşil soğan seviyorsanız ben bazen cacığa koyuyorum tuzlu yoğurtla. Yani evde ne varsa onlardan bir yeşillik yaptım. Ve bunu da cacığın üzerine ekliyorum ve ondan aslında bir cacık salatası yaptım. Ve tabii ki zeytinyağı. Kenardan şöyle gezdiriyorum. Leblebilerin üzerine. Yalnız hem iftarı beklemek biraz bugün zor olacak gibi. Şu cacığımız hazır. Ama bir taraftan da yemeği bitirmek istiyorum. Şöyle kapağını açtım. Artık altını kapatıyorum. Şimdi bir diğer önemli Gaziantep kuralı.
Yemeğin nakışı. Bu arada ben bu Gaziantep'le ilgili detayları Mine Özmen'den öğreniyorum. Ben ona Mine Anne diyorum. Bence geleneklerini Anadolu'da ve Türkiye'de en çok yaşatan ustalardan bir tanesi. Hem kültürel öğeleri hem yemekle alakalı yemek kültürü öğeleri çok güzel yaşatıyor. O da her zaman der ki, bu tarif anlatırken öyle söylüyordu. Bu yemeğin nakışı olmalı oğlum diyordu bana anlatırken. Nakış ne Mine anne diyordum ben ona. Yemeği en son bitirirken üzerini zeytinyağıyla, naneyle tavlayacaksın ki yüzünde bir nakış olsun. O zaman tamamlanır diyordu. İşte bu yemek o nakış geleneğinden önemli bir yemek. Ben şimdi zeytinyağımı tavaya hafifçe koydum ve altını açtım. Şöyle bir mıcırık aşını beraberce karıştıralım mı? Siz sebzeleri, biberleri doğrayabilirsiniz ama ben böyle bütün bütün çok sevdiğim için koydum. Bilmiyorum, bana çok güzel görünüyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Anadolu'nun kurumuş patlıcanından, kurumuş biberinden, hatta onların saplarından ancak bu kadar iyi işçilikle bu kadar güzel bir yemek hazırlanabilir. Bu kadar iyi bir tarif yapılabilir. Kendim yaptığım için söylemedim. Tarifi bu kadar bugünlere taşıdıkları için Mine Hanım'a ve onun ailesine, sonra bütün Anadolu ailelerine çok teşekkür ediyorum. Çok da zeytinyağının naneyi yakmasına izin vermeyeceğim. Burada da bir yöntem göstereceğim size. Bu da rahmetli babaannemin yöntemiydi. Şimdi altını kapattım. Bunun zümrüt yeşili olarak kalmasını istiyorsanız biz de yoğurtlu çorbaların hiçbirine tereyağında nane yakılmaz. Çünkü bizim nanenin zümrüt rengine ihtiyacımız vardır. O yüzden naneyi yakacağımız kepçe ya da ahşap kaşık yemeğin üzerine getirilir. Gördüğünüz gibi yağın yeşili, nanenin yeşili burada dökülür ve yakılmadan üstüne bu nakış gezdirilir. Evet. Biraz ortalığı dağıttım ama bence çok güzel bir tarif yaptım. Yemeğimizin bence bu zeytinyağı ve nane ikilisi renge çok önemli bir katkı yapıyor. Biz de bu yeşilliği aynı şekilde yoğurt çorbalarında görüyoruz. Ben gene dönem kaplarımdan bir tanesini aldım. Ve şimdi bu şahane yemeği servis tabağına alacağım. Bu arada kokusunu tahmin edemezsiniz. Ne demiştik? İçinde Anadolu'nun güneş tadı olan, hatta içinde Anadolu'nun güneş tadı en çok olan çok geleneksel bir yemeği yaptık. Tabağımın kenarını hafifçe sildim. O da hazır. Bugünkü tariflerimiz de hazır. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Yarın görüşmek üzere.